Arkadaşlar, benim kuzular kum oynuyorlar. Bu ne, bir kamyon kum doldurmuşlar. Masal da ayağını sakatlamış.
Şurası belki minik kıyım olabilir.
<laughs> Evet. Ama dur, alnına kum yapışmış.
Ee, oha.
Şöyle temizleyeyim. Heh. Kuzey. Nereden buldun bu kadar kumu?
E gittik aldık şey.
<laughs> Birlikte aldık.
Dondurma alırken bize annem su aldı oradan.
Bir... Evet. Bir de eledik, tertemiz yaptık kumumuzu. Şimdi çocuklar da kum oynuyorlar. İş makineleri, tırlar hepsi burada.
Galiba bir şey unutmuş olabilir.
Ne, ne unuttun? Alabilirsin unuttuğunu. Aa, toz alıyor Kuzey, ablana toz geliyor anneciğim. Ne kadar çok kumumuzu.
Aa, kumumuza, kumdan kale yapmak için su alacaktık ya.
Aldım, yanıma aldım. Suyu evet yanımda. Oğlum yapma, toz oluyor ablana. Yapma anneciğim.
Ee,
Hadi hep birlikte oynayalım mı? Ben de size eşlik edeyim. Neler oynuyorsunuz bakalım.
ah, evet.
Toz mu oldu? Ne yapacaksın Kuzey?
Alabilirsin. Aa, güzel, orada tabure var.
Ne gibi bir fikrin var? Gözlerine toz doldu tabii, değil mi?
Orada bir tabure var, alabilirsin.
Tabureye gerek yok. Gelin böyle. Nasıl oynayacağız arabalarla taburelerde? Bak.
Ben kum oynamak istiyorum sadece.
E tamam, hadi gel. Aa, bakayım o küçüğü mü?
Ne yapacağım ya? O gerçekten küçüğü.
Kuzey kamyonla. Evet evet. Kuzey çekil bir dakika, kamyonla yan yana koyar mısın? Şunu. Bir bakalım. Yok yok, yere koy anneciğim.
Yemin ederim.
Yere koy. <laughs> Bakayım.
Yemin ederim aynı.
Aa, birisi babası, birisi çocuğu.
Hani gerçekten aynı.
Bunlar aynı. <laughs> Evet.
Kasası hem de.
Kasası.
Detaylarına bir bakın.
Hadi o, evet, o kasaya doldur Kuzey. Şey yapalım, orada ıslatalım.
Anne.
Bakayım kumlarını alıyor musun? Yavaş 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 yavaş.
Ben ben yavaş yavaş döküyorum.
Heh.
Hoppa.
Al kumlarını oradan. Bence çok fazla olmasın. Su da ekleyeceğiz. Bence yeterli. Gel su ekleyelim.
Sonra bana verirsin kızım.
Su ekleyelim gel. Düdüt düdüt düdüt. Kamyon gelsin. İşte bak suyumuz da burada. Çok getirdin. Şöyle önüme getir annem. Heh. Eyvah, nasıl dökeceğiz şimdi? Ya çok dökersem Kuzey bir şey olur mu?
Evet.
Küçük küreğin vardı senin. Siyah uçlu.
O tamam.
Getir onu bakalım. Evet, o küreği getir bakalım.
Yok, bir tane daha var. Şu olur mu?
Tamam. Tamam, o da, o da olur.
Ben de yardım edebilir miyim karıştırmaya?
Olabilir. Dur yavaş, daha ıslanmamış ki Kuzey. Daha ıslanmamış. Biraz daha.
Acı dur.
Yavaş <laughs> karıştır oğlum. Dökeceğim.
Ben karış, ben de karıştırabilir miyim?
Tabii ki karıştırabilirsin birlikte.
Birazcık.
Heh.
Ama kum yetmedi.
Biraz daha kum getirsin. Çok mu su döktük?
Hmm, ben biraz daha kum getirip geleceğim.
Bu kum yetmedi, yetmedi.
Bir bakayım şöyle altın üstüne getirelim. Evet, bayağı su olmuş. Biraz daha kum lazım. Ben suyun ayarını kaçırmışım. Evet. Aa, tamam, çok güzel. Şimdi karıştıralım bakalım.
Siz karıştırın.
Hepsini azıcık daha da.
Dur ben dökeyim, ben dökeyim.
Hı.
Siz karıştırın, ben dökeyim.
Karıştırın siz hadi.
Tamam, şu anda bence yeterli mi acaba? Yeterli.
Birazcık daha hepsini dökelim.
Hepsini mi dökeceksin?
Şimdi ver abla.
Azıcık da su döksene.
Ama dur şimdi çok su olmasın. Nasıl şey yapacağız? Kalıp çıkaracağız.
Çok az damla gerekiyor bence.
Çocuklar şurada da havuz var.
Minik bir damla gerekiyor.
Evet, havuzumuz var. Örttük üstünü. Pislenmesin. Hani ne oldu kum?
Sizin de varsa öğretebiliriz.
Şeyler var.
Ha dur.
Hadi. Yapın bakalım kumunuzu.
Dur ben de karıştırayım dur. Hop, çok iyi ya.
Hı, kamyonla. Hadi kalıplar çıkaracağız. Bakalım olacak mı?
Ben bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın? Onun içine mi?
Bunun içini dolduracağım ya da ondan yeterse.
Hı.
Ben böyle bir dök.
Kale. Kaleler.
Aa, karıncalar şey yapıyorum.
Oldu mu? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Karınca hiçbir şey yapmaz.
Neyse.
Kumdan gelmiştir.
Ay yapma yapma yapma.
At o tarafa. Şimdi getirin bakalım.
Vay.
Bana şu kalıplardan getirin.
Bir tane ben de bir tane yapabilir miyim bunu?
Dolduralım. Ben de yapmak istiyorum bir tane. Durun. Bir kalıp doldurayım şöyle.
Ben de keçimden bir tane adam.
Aa, benimkiler hep yere dökülüyor.
Dökülsün. Ne yapayım?
Tek elimle zorlanıyorum. Şöyle koysam. Bir dakika Masal.
Ay ben yapayım mı sana?
Bir dakika Masal. Dur ben yapacağım şimdi.
Hmm.
Dur.
Çıkarınca öldü.
Yapıyoruz. Şöyle iyice doldurayım.
Öldü ya.
Hı. Bence oldu. Sence?
Bir yere mi çıkartacağım?
Evet, yere koyacağım. Dur bir dakika, ben koyacağım.
Anam.
Kalıbımı çıkartıyorum. Kuzey kepçeyle kum mu aldı?
Evet.
Bak bak, ben de kalıp çıkartıyorum.
Anam.
Hazır mısınız? Bu neymiş? Deniz atı. Şöyle çevireyim. İşte deniz atım oldu.
Anam. Anam. Anam.
Çok belli olmasa da. <laughs> Evet, kepçeyle kum geliyor buraya. Nereye dökülecek?
Yere.
Yere niye dökülüyor? Ya dökülsün hadi. Ne yapacağız yerde? Hop, kumlarımız yerde.
Turuncu öldü.
Şurada küçük arabalarımız da var. Üstünden geçebilirler, biliyor musun? Neden kepçe?
Bir de çok severler.
Aa, sen benim deniz atımı mı bozdun? He?
<laughs>
Sen benim deniz atımı mı bozdun? <laughs>
Bir tane daha versene onu.
Bir tane daha mı yapacaksın?
Ben senin, ben senin için bir tane daha yapacağım.
Şey, balık balık çıkartın, balık. Balık çıkartın şuradan.
Ben senin için bir tane daha yaparım.
Tamam, teşekkür ederim anneciğim. Yap bakalım. Kardeşin de gelsin ezsin. Biz yapıyoruz, bu eziyor.
Ben bu tarafa yaparım. Esmesin diye. Altına karınca var.
Yine mi geliyor?
Evet.
Yine mi kepçeyle dökeceksin?
Yeter. Yeter. Evet.
Eyvah. Kepçe neden döküyor bu kadar kumları acaba? Ne yapacak böyle?
İki kere
Heh, işte kepçe düştü. Neyse, toplayabilirsin, evet. Ne yapacaksın peki Kuzey burada?
bir şey yapacağım.
Araba yolu mu?
Evet.
Şurada arabaların var bak. Bence gömülecekler içine.
Bir kum daha yok.
Bir tane daha mı? Hadi getir bir tane daha bakalım. Bir tane daha gelsin. Şu koca kamyonun içinden kumlar. Her yerimiz kum olsun. Aa, daha orada döküldü. Getir getir düdüt düdüt düdüt.
Nereye koyalım? Buraya koyalım.
Şöyle gel biraz anneciğim. Heh. Üstüne dökülecek yoksa kumlar. Hop. Bence tamam. Ne yapacaksın şimdi, yap bakalım.
Nereye götürüyorsun? Oh, çok güzel oldu. Ben bu deniz atımı alayım da oraya koyayım. Al. İyice parçalandı. <laughs> Ne oluyor? Aa, benim de küçük kepçem var. Bak Kuzey.
Yaptım.
Ha, deniz atı mı yaptın? Teşekkür ederim tatlım.
Senin için yaptım.
Bak benim de küçük kepçem var.
Bir tane de oo, akrep yapacağım bir tane.
Ben de ıslaklarımı boşaltayım buraya.
Bir tane de akrep yapacağım.
Şunu da alayım.
Hayır.
Kuzey yine mi bozdun? Bak.
Ben senin için akrep yapacağım.
Kuzey. Bak benim de küçücük kepçem var, döküyorum.
Çok komiksin.
Hepsini şöyle karıştırayım.
Ma, ma, olmuyor.
Ne yapıyorsun? Yine kum getireceksin galiba. Ne olmuyor anneciğim? Balık yap mesela, balık.
Alamadım. Akrep yapıyorum.
Akrep mi var orada?
Çok korkunç.
Hı.
Ödüm.
Hı, kum dağcığı oldu.
Ne?
Ne yapacağız bu kadar kumu Kuzey?
Bir şey yapacağım.
E hadi artık yap.
Sus anne. Öyle yapsan.
Ben de şöyle toplayayım. Mikseri de getirseydin o zaman, karıştırsaydık.
Getireceğim.
Getir mikseri de bir baksana, şöyle harç yapalım. Hı.
Gerçekten mi? Ben de yapabilir miyim?
Yapabilirsin işte, yap.
Ben de şey yapayım.
Heh. O ıslak. <laughs> Islak mı koydun?
Evet.
Bilerek mi? Tamam.
Ay.
Şuradakini de dökebiliriz. Dur ellerimizle şöyle alalım. Alalım şöyle.
Sen alsana, ben oturacağım ya.
Tamam. Ellerimizle ıslak kumları alalım. Kürekle boşaltabilirsin anneciğim. Daha kolay olmaz mı?
Şuraya, şuraya lazım değil.
Kaldır şöyle arkasını.
Ben de bir yapabilir miyim?
Evet, yapabilirsin anne.
Dur Kuzey dur. Ben şey yaparım, sen alırsın sonra.
Ne yapmak istiyorsun?
Dur. Ha.
Heh. Evet, harcımıza başlıyoruz. Burada kumdan kaleler yapacağız. A, mikser geliyor. Mikserimiz de gelsin. İçine hemen dolduralım suyu ve kumu.
Dur önce ben harcı yapayım.
O arabalar nereden çıktı? Ne işiniz var arabalar? Biz burada kum dağcıkları yapıyoruz.
Değil mi Kuzey?
Bak daha kalmış kumunuz. Şöyle dökelim.
Ha, Kuzey dökmüyor mu? Birazcık su alalım mı harcımıza?
Hayır, bence yeterince var.
Araba devirdi.
Şöyle karıştırıyoruz. Araba kal. Ama ne oluyor? Ne güzel ıslaktı. Sen daha çok kurutuyorsun şu anda.
Hı. Aa, harcımız olacak galiba şu anda.
Karıştırın, karıştırın, karıştırın. Olur olur. Biraz su dökelim. Ortasını açın.
Dur.
Mikserle karıştırmıyor muyuz Kuzey?
Karıştıracağım.
Tamam. Açtın mı ortasını kızım?
Evet anne, minik bir orta açtım.
Tamam.
Aa, azıcık şunun içine su döksene.
Aa, su mu oraya?
Evet.
Tamam, dökelim.
Harç yaptım.
Bayağı fazla döktüm sanki. Bakayım.
Koca harcımı alacağım.
Karıştıracak mısın? Suyu döktün ya. Ha, tamam.
Şimdi bir birazcık daha bundan.
Biraz daha. Tamam. Şimdi karıştır. Normal koysana.
Ben de burada kendi harcımı yapıyorum.
Normal koy. Yatır şöyle arabanı. Öyle karışsın. Ben de bakayım. Aa, bunun içinde çok mu su var yoksa? Dur bakalım.
Bence biraz daha gerekiyor.
Aa, bence çok su var. Kum lazım buna. Aa, çok güzel karışıyor.
Ben hemen koyayım biraz.
Biraz evet kum boşaltın. Çok doldurdu.
Dur şuradan da boşaltılıyor.
Oradan olmaz. Çok doldurdum da ondan. Evet şimdi karıştır bakalım Kuzey. <laughs> Çok güzel. Çevir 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 çevir. Çevir çevir çevir. <laughs> Ağır mı oldu? Bir ben çevirebilir miyim? Bakayım. Bayağı su var anneciğim.
Bakın.
Baksana içi bayağı su dolu. Biraz daha kum koyalım mı?
Ay keşke yasak koymasaydık. Şimdi bu nasıl çıkacak?
Çıkar. Mikser niye yapılmış? Dur biraz daha kumumuzu dolduralım. Çok su olmuş. Karıştırsın iyice. O, aferin Kuzey, çalıştır. Çalıştır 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 çalıştır.
Anne öbür küre, küreği alabilir misin?
Hı. Bakayım şimdi çeviriyor mu? Şimdi daha güzel oldu.
Anne birazcık su döker misin buraya?
Buraya mı? Dökerim tabii. Niye dökmeyeyim?
Şuraya birazcık su.
Tamam. Sen ne yapacaksın burada karıştıracaksın?
Ben de kendi harcımı yapacağım.
Hadi Kuzey. Dök bakalım. Olacak mı? Aa, ama hep böyle oluyor bu, biliyor musun?
Evet ya.
Çok, ama bak bak güzel karışmış. Güzel karışmış. Dök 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 dök. Şöyle sallayalım sallayalım. Şöyle şöyle dur dur dur. Şöyle yapalım dökülsün. Heh. Yap oğlum. Heh. Zaten çok yoktu içinde. O kadar vardı. Ha? Kürekle al. Kürekle al onu. Bak şurada kürek var. Al. Al o kürekle alabilirsin. Alamıyor musun? Ters tutuyorsun da ondan. Oo. Bayağı harç oldu. Şimdi kalıpları çıkartıyoruz. Hazır mısınız?
Hayır.
Sen ne yapacaksın? Kale mi? Büyük bir kale mi oluyor kızım o?
Çocuklar boşaldı işte.
Bakalım boşalmış mı? Evet, mikser karıştırmış ve boşalmış. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şu çapadan yapacağım. Birazcık alabilir miyim?
Tabii ki de anne.
Durun. Bakalım. Aa, şurada ıslaklar var. Hemen bunlardan alayım. Sen de bana yardım et.
Tamam. Ezip gitmesin bu bizimkinden.
Ha. Kuzey'e şu şeyi de versene. Köpek balığını. Bak yanında normal küçük balık var.
Ben de yapayım mı düzelteyim biraz?
Heh.
Bundan.
Dur şimdi. Şuraya koyacağım ben. Şuraya tek. Kamyoncuğum sen şöyle geç. Hop.
Ay bacağım acıdı.
Bakıyorum. Aa, çok güzel oldu. Kuzey şu balığı da ver oğlum. Yanında hemen. Kuzey daldı gitti. Balığı verebilir misin yanından? Kamyonun orada. Bak şu turuncu olanı istiyorum. Öbür, öbürküsünü ver, öbürküsünü. Büyük olanı. Tekerleğinin altında duruyor. Heh. Ver şimdi bir de onun kalıbını çıkart.
Aa, ben mi deneyebilirim?
Tabii ki deneyebilirsin. Ben şöyle bir alayım bakayım.
Ama bunu da o kadar bombeli yapmışlar ki.
Çok bom tombiş oldu.
Evet. Biraz daha dolduralım. Kuyruğunda yer kaldı. Şimdi bunu da çıkartıyorum. Hazır mısınız çocuklar?
Hayır.
Durun. Biraz sanki boşaldı.
Ben hazır değilim.
Şöyle temizleyelim. Bu balina mı? Aa, çok güzel oldu. Sen de o balığı getir oğlum.
Ama şöyle.
Hadi o balığı koy sen de.
Ay.
Koy bakalım.
Ay.
Çıktı mı?
Kuzey oturuyorsun kuma.
Bakayım. Aa, çok güzel oldu. Bu balık da çok güzel oldu. Ha, bayıldım.
Temizleyeyim ben.
Kuma mı oturdu? Bir şey olmaz.
Evet. Temizledim şimdi.
Ahtapot yapacağım.
Ne yapacağım?
Ahtapot.
Ahtapot.
Ahtapot görürsem ben dayanamam.
Ben bu kepçeyle bu her şeyi kaldırıyorum.
Niye?
Hazır mısınız?
Hayır.
Ama hayır.
Kaldırmayayım değil mi? Yazık. Kaldırıyorum, bozacağım.
Hayır.
Hayır şunu.
Bozuyorum.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Bozuyorum. <laughs> Bozmak istiyorum ama. Hep siz benimkileri bozuyorsunuz.
Ben bozmuyorum ama. Kuzey boz.
Evet, şimdi bozmuyorsun. Eskiden. Oğlum orada yapsana anneciğim.
E bu.
Buraya mı yaptık diye koyacaksın. Bakayım ne yaptın? Ahtapot. Aha, çok güzel bir ahtapot oldu. Şuralarını temizleyelim de iyice belli olsun. Ha, bayıldım çocuklar. Başka şey yok mu ya? Daha kalıplar alalım bence.
Oo, ördek var.
Çok az kalıplarımız var.
Ördek var. Buralarda var. Bu biraz uzun video olabilir.
Ha, onları da çıkart. Onları da çıkart. Hadi senin kaleni görmüyor muyuz artık?
Dur birazcık göreceğiz.
Ha tatlım.
Şimdi biraz daha.
Tabii bayağı bir ıslattıysan anca olabilir o. Hadi. Bence çok ıslak değil mi? Bir şey olmaz, tekrar yapabilirsin. Üzülmeye hiç gerek yok.
Üzülmeyeceğim. Pes etmek yok.
Evet, tekrar yaparsın. Kaldır bakalım.
Pes etmek yok.
Aa, devrilecek mi bakıyoruz. Masal, o biraz daha suladın mı o devrilmeyecek aracı. Daha da ıslatman lazım. Doldur tekrar.
Ve ben kum, ıslak kum sevmem.
Hadi Kuzey sen de getir. Getir bakalım, onları da çıkartalım. Gel görelim şöyle. Neler getirdin? Ne gibi şekiller var?
Ve
Ördek. Bu ne? Ördek. Bir tane vak vak. <laughs> O da çok güzelmiş. Başka?
hoppa.
Bu neymiş? Bu da yengeç.
Ben yengeçlerden çok korkuyorum.
Çok güzel çıktılar. Ama bunların büyüklerini de almamız lazım ki güzel şekiller çıkartalım.
Doğru.
İşte sen bozdun. Ben bozacaktım. Bana bozdurtmadın. Sen bozuyorsun.
<laughs>
Aferin, topla oğlum. Toplayın ki oynamaya devam edin.
Tamam.
Hadi anneye kahve molası. Siz oyuna devam. Arkadaşlar hoşçakalın diyor muyuz?
Hoşçakalın.
Kuzey, hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.